Selam millet, hoş geldiniz. BenFatik. Bugün sizlerle beraber Project Playtime sonunda çıktı. Herkesin heyecanla beklediği o oyun sonunda çıktı. Yanımda Yuukrp, Farlander, Arda ekip var. yedi kişiyiz toplamda. Oyun yedi kişilik oynanıyor bildiğiniz gibi. Eğer oyunda arkadaş ararsanız yedi kişi birlikte oynayacak. Aşağı Discord adresi bıraktım. Discord'umuzdaki odalardan oyun arkadaşı bulabilirsiniz. Şimdi biz oyuna geçelim. Evet millet, oyuna geçtik. Yanımda Yuukrp, Arda, Rubin ve Berk var. Hepsine hoş geldin diyorum buradan. Kanki hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
İnşallah, İnşallah bugün güzel bir canavar play, player gameplay çekeceğiz.
Uuu.
Şimdi biz oyuna geçiyoruz. Like atmayı ve kanala abone olmayı, buradaki arkadaşların da kanallarının linkleri aşağıda. Onlara da abone olmayı unutmayın. Geçtik. Tabii ki de efsaneyi alıyorum.
Hangisini aldı acaba?
Efsaneler efsanesi.
Kaçıyor bak.
Özlediğimiz çar. Türkiye'de yasak. Yasaklı karakteri aldım.
Hayda, ben Cimer'e şikayet edeceğim.
<laughs>
Memurum bu video.
Evet savcım, sayın savcım bu video.
Fatih bu arada neyse boşver.
Söyle kardeşciğim.
Abi.
Kardeşim diyeceydim. Bak ikimiz de kardeşik burada. Hiç böyle öldürmeye öldürmeye gerek yok.
Gel buraya taklacı güvercin, kim bu?
Ya şaka mısın ya? Direkt benim olduğum yerden spawnlandı ya.
Adam yemek yerken.
<laughs> Harbi ya.
<laughs>
Rahat rahat yemek yiyordum.
<laughs> Afiyet olsun paşam.
Ustam.
Kolay gelsin. El atayım mı?
Lan buradan çıkamıyorum.
At at. Ben, ben, ben bu kadar.
Arkadaşlar beni öldürmüyor, işkence ediyor.
Birileri puzzle'ları zortlatıyor.
Ses ol, ses ol, ses ol. Abi arkana baksana. Şşş, ses ol, ses ol.
Olamadım. Başaramadık abi.
Ses ol, ses ol. Lan.
Bu kim bu? Pembe, tek attım. Pembiş.
Bendim. Bendim ben.
Pembiş Yuukrp.
Ya geziyordum etrafta.
Gel buraya, buraya gel, buraya gel. Çabuk odana. Çabuk. Senin kardeşin nerede?
<laughs> O
Bak birbirinize böyle takın. Bakın tamam mı birbirinize böyle?
gözlerime bak.
Rubin koş. Rubin koş.
Koşuyorum. Arkamdan dan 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 biri yürüyor.
Aha birileri failledi. Puzzle'ı da failledin bu arada.
Lan bar doldu, kalkmıyorsun.
Abi biri yanımdan geçti. Çatır çutur şatır.
Eren bar, bar dolu şu an, kalkmıyorsun. Bar dolu.
Var yetmez.
Lan ne yapayım, bir de şey mi yapayım?
Sarı çocuk, sarı çocuk. Sarı çocuk nereye sarı çocuk?
Abi, abi beni nasıl sarı gördün ya, sorabilir miyim?
<laughs>
Abi hiç boşa uğraşma, beni yakalayamazsın, onu söyleyeyim de.
Evet buralarda yavaşlıyor benim çar. Gel buraya.
Türkiye'de yasaklı karakter.
<laughs> Gel buraya.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Bu karakter A T V'den çıktı.
Hiç uğraşma dedim ben sana. Hala uğraşıyorsun bak.
Çok iyi kaçıyor.
Zamanla yazık.
Kaçabiliyorsun ama buradan. Tamam gittim ben.
Vallahi sal. Hayır.
<laughs>
Ya bu kaçıncı kandırmaca ya. Taklaya geldik.
Hayır işin kötüsü E'ye bastım. Elimde de E var. Küçük Ugi Bugi.
Oha. Dur öldürme. Ö- Allah'ını seviyorsan öldürme.
Oha. O.
Allah'ını seviyorsan öldürme.
Allah'ın adını verdi.
Ha, tamam öldür.
Berk nasıl gidiyor? Hallet onu.
İyi. Sorry. <laughs> Bir an ağzımdan kaçtı, çok sorry.
<laughs>
<laughs>
Ana.
Aa!
Ya abi.
Adam,
Abi ya bana.
Gel buraya.
Tamam. Ben çok kaşındım abi.
Bir tık.
ya adamın bir yürümesi var. Yer gök inler mübarek ya.
Ben nereye gideceğim buradan Rubin? Senle. Ne yapacağız seni?
Vallahi kafana göre koy bir yere abi. Rahat olsun da. Kim o?
Bug'a girdim mi?
Bakın söylüyorum. Kim o? Uzun isimli kim? General mi uzundur? E, uzak dur. Kim o? Arda the Gamer, sen de uzak dur.
Niye?
Yakın sana çünkü.
Ne yapabilir oğlum bana?
Gör, görmedi.
Yanımdan geçti görmedi, yanımdan geçti görmedi.
<laughs> Çok iyi abi.
Direkt dokundu bana yani.
Bu da benim kalbim azalıyor.
Oha, o kadar mı yakınındaydım?
Evet evet bu bu.
Wow.
Kim o? General mi o?
Eyvah. Oğlum ben bu oyuncak fabrikasının farklı yerlerine gidemedim ya da. Çalışanken ne güzel geziyorduk.
Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi sular işte.
Oğlum sessiz ol bak, ses kasamadım şarkı söyledim diye ya. Öldü öldü.
Ben sabahtan beri fail yapıyorum.
Adam Ahmet Kaya yüzünden öldü.
<laughs>
<laughs>
Zaten orada pişu pişu diye ses geliyor. Bir de mal mal Türk şarkıları.
Oğlum ne yapıyorsun burada önümde?
Ya ben nereye gidersem orada çıkıyorsun sen de ya.
Evet ya.
<laughs> Bir oyun oynayamadım ya.
Prensese bak, burada duruyor. <laughs> Saklanmış. Ya ben şimdi bunu nasıl sobeleyeyim?
Sobeleme abi.
Abi sobeleme.
Arkadaşlar Hu Hugi'den yaklaşık iki dakika çaldım.
Allah.
Hat bu arada.
Hani oyunu bitirseniz mi?
Kaç oyuncak attınız ya?
Söylemem. Ya niye söylüyorsun?
Ya, yazıyor ki zaten.
Lan ne olacak?
Aa evet yazıyormuş.
Söylesek ne olacak ki zaten?
Bilmesin abi, daha iyi.
Eyvah. Ama üç oyuncak, üç oyuncak riskliymiş.
Adam yanındaki insanları
Var mı çekecek?
Dur dur sessiz ol. Sakın şarkı söyleme.
G ne işe yarıyor bu arada? Onu bilen var mı?
Bilmiyorum.
Var mı çekecek?
Yanımdan geçtin.
Katiller F P S mi oynuyor?
E, ev yapıyordum. Beni niye aldın ya?
Var mı çekecek?
Ben geliyorum yanına. Geldim.
O da olur. Yeter ki yalnız kalmayayım.
<laughs>
Elim kaldı lan. Heh.
Bak Eren, şu taraf sende, bu taraf bende, hadi.
Hangi taraf bende? Tamam.
Gel. Sen o taraftaysan o taraftır.
Bir sağa sola da bak.
Aa tamam, beni aldılar götürdüler, sana kolay gelsin.
Ya beni de al.
Ya kardeşim bir kere de şaşırt kardeşim ya.
Gidiyorum. Bak bak.
Hep yardımıma bu adam koşuyor arkadaş.
Bak senin için, senin için hayatımı risk at.
Beni de alın beni de.
Sence ben bunu unutur muyum?
Unutmaz.
Unutma da beni de unutma.
<laughs> Yukarı, yukarı yetişsin bir.
Yukrup.
Evet.
Dayanın dayanın, geliyorum. Hadi lan iki oyuncak.
Gel buraya. Buraya gel.
Geliyorum. Belki Allah kolaylık versin.
Sağ olasın sana da.
Ama bana pek kolaylık veremeyecek gibi durur bu saatten sonra.
Sen böyle üç yüz altmış dön. Yavaş yavaş. Ben geliyorum.
İmkansız bu arada ya. İstemediği sürece yakalanmıyorsun.
Hey, her yerden delikler çıktı. Ben anlamadım bu işi.
Ben anlamadım abi.
Oğlum Rubin gerçekten kör olabilir ya. Adam görmüyor. Bir de renkliyim yani. Rainbow gibi giyiniyorum.
İyi de yaratık Rubin değil ki.
<laughs>
Yaratık kim lan?
Benim benim.
Aha. Bu
<laughs> Ama şimdi ben Fatih'im diyeceğim, sen Rubin'sin diyecek.
Kimi kurtardım ben?
İmkanı yok. Bir saniye. Yara
Ya Nomo dışında herkesi kurtardım. Ha Nomo kurtulmuş zaten.
Rubin.
Yaratık kim ya?
Ben ben.
Benim benim.
Benim benim.
Dur bir, bir yatay Fatih tamam tamam.
Ha, ben Fatih.
Ya sesleriniz benziyor, ne yapayım?
Benziyor mu seslerimiz?
Bence benziyor.
Wow.
Beni yemezseniz sevinirim.
Rubin konuşsun.
Efendim.
Evet. <laughs>
Bu arada tiyatrodan çok daha zor burası ya canavar için.
İki tane.
Onu fark ettim ben.
Ya abi pusma ya.
beni.
Ne oluyor lan?
Ya.
<laughs> Sen niye hep burada takılıyorsun?
<laughs> Abi Berk kardeşimi kurtarayım dedim de.
Ya ama bak ayıp ayıp vallahi bak iki kere attım beni, bari bir kere sal bak, ben seni saldım, ben seni saldım.
Başkası kurtardı.
Tamam saldım hadi.
Bak adam kralsın.
Görevleri yapan var mı?
Ben.
Aga hadi ya, bir saattir iki oyuncak parçası var, bir bitiremediniz.
Evet iki tane kaldı sizin bu arada, onları yapın.
Yeme beni. Yeme beni, yeme beni, yeme beni.
Hadi lan. Yukrup'u yedim.
Afiyetle.
Biri de kurtarmaz ya.
Sağ ol kardeşim.
Ne yapalım oğlum sana? Kendini öldür.
Düştüm Backrooms'a.
Düştüm mapus.
Yardım edin bana. Çok fazlalar.
Gelme gelme gelme. Bak Barış dost alırız. Tamam öldü. Dead by Daylight'taki gibi olsa daha iyi bu arada.
Oo. Yedim Rainbow'u.
Gördüğün sürece öldüğün yani.
Aa toy part yazıyor.
Yukrub öldü.
Aa son parçanız.
Son parçanın piyanosu son aşamasında ha.
Yukrop öldü mü?
Kurtla alırsın.
Yukrub'u tam el attım Yukrub'a. Hagi Vagi'le de güzel bir el attı sonuna.
Aa kaçış.
Kim kurtardı lan beni?
Fatih.
<laughs>
Abi şu an şu an isimleri biliyorum artık. Kandıramazsın.
Ya yapma işte bunu, yapma. Bir anda çıkıyor geliyor.
Oğlum oradan tutamıyorum seni. İndirme lan. <laughs>
Hayır.
Dırın dın dın. Dırın dın dın dırın dın dın dın.
Abi ben kurtuldum. Ha ya vurdun vurdun hadi.
<laughs> Vurdum he bir de. Burada tutmak çok güzel.
Ne oldu bir gele neredesin? Buradayım buradayım bak.
Bu kim? Hayır.
Za.
<laughs> Kaçma kaç.
İlk defa kaçtım bu arada.
Helal.
Oğlum öldüremiyor ki.
Geliyorum.
Hayır. Tamam, bir kişi daha kaç. Git sen de git sarı çocuk. Sarı çocuk güle güle.
Aha. Berk öldü.
Alın.
Berk buradan buradan.
Berk öldü mü?
Aa! <laughs> Yürü.
Tamam.
Be.
Kanka sen sen kaçırdın, treni kaçırdın. <laughs>
Ne yapalım?
Kaç, kaç kişi kaçtı?
Hadi.
Dört.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Güzel.
Rubin'e, Yuukrp'a, Arda'ya, Berk'e burada bulundukları için çok çok teşekkür ederim geldikleri için videoya. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin.
Ben Fatik'e bizi ziya- e, ziyaret etmek olmuyor. Ne oluyor?
Zor. <laughs>
<laughs> E, misafir ettiği için teşekkür ederiz.
Ben de
Görüşürüz.
Ve
Yani...
ziyafet etti.
Fatih
Aynen.
<laughs>
adamdır, iki numaradır.
Bizim bizim.
oğlum ben
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.